İşte yan dönerse o sıkıntı. Bir daha düzelemeyiz.
Ben şu an bir kere çarptım la.
Onun için öndekiler dikkat etsin.
Ben beş altı kere çarptım herhalde.
Gözlerini karıştıramam. Biliyor musunuz şu kar insanın?
Evet.
Çok kötü oldu.
Lan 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 Saadettin Saadettin. Kerem yavaş yavaş da.
Tam oğlum lan.
Aa!
Hayır.
<laughs> Ne oldu lan?
<laughs>
Oh. <laughs> Eyvallah.
Sağ Berk çarptım.
Saadettin kanka önüne ben geçeyim diyeceğim de.
Nasıl geçeceğim burada?
Geçemezsin burada.
Geçemiyoruz işte.
Neyse sakin sürün ya. Yavaş yavaş gidelim.
Aynen şöyle yavaş yavaş.
Ya inşallah askıya falan almaz buralarda ya.
Ağır ağır. İşte onun için dikkatli gidin. Çok yavaş bir şekilde.
Aa.
Aa bak burada biraz patinaj etti.
Ha, bura ne lan?
Hızlanın hızlanın, patinaj ediyor, çıkmıyor.
Lan bir dur, bu ne? Sığmıyor tır.
Nereye çıktı lan? Aa, yola çıktı.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Ben de işaretledim.
Ee, arkadaşlar bugün yanımda Saadettin, Berk e, ve Yusuf var. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bugün E T S'de e, Saadettin bize e, bir gizli bir yol gösterecek. E, gizli bir maden yolu gösterecek. E, onu takip edeceğiz. Oraya gideceğiz. Bu arada e, bir adaya geldik. Adanın ismi neydi beyler?
Lang Yas mı öyle bir şeydi.
Bu S V ile başlıyor ama ben de bilmiyorum tabii ki.
Dur
Dur şöyle
Hemen
bakayım hemen adına.
haritaya haritaya gireyim göstereyim. Arkadaşlar aynen burası.
Ee, Long Yar Bank.
Şu şekilde Kirkenes Kirkenes'i buluyorsunuz.
Ta yukarıda. Promot'ta.
Sonra yukarı getiriyorsunuz. Burası arkadaşlar. Ufak bir yer zaten, denizin ortasında ufak bir ada. Burada kar var arkadaşlar. Yani şu anda kar, kış modu falan açık değil. Kar modu e, aktif değil şu anda oyunumda.
Dur hemen
Önden devam et Saadettin.
Yusuf Bey gidiyor ama dur bakalım.
Ben işaretledim, sorun.
Yusuf Saadet Saadettin'e yol ver.
Kerem, Kerem Yusuf burada bir Kerem dosyasını bıraksın. Olmadı.
Oo çok kayıyor.
Tamam ben girişte bırakırım kanka, bırak dediğiniz yerde.
Biliyorum.
Tamam.
Tamam.
Dikkat edin, çok kayıyor, haberiniz olsun.
Evet arkadaşlar acayip güzel kayıyormuş. Hatta kayıyor, daha demin denedik yani.
Kar modu yeni komoda burada kar var. Tepede ya burası dağ.
Evet.
Aynen.
Dağdan iniyor şimdi.
Döndürmez.
Evet şu an dağdan iniyoruz. Şöyle haritadan da görürsünüz.
Anam çok yavaş gelin. Keskin viraj var ileride.
Gidelim bakalım nasıl bir yermiş. Bu arada tırı kontrol etmek bayağı zor.
Durmuyor birden tır freni. Aynen.
Uz-, uzunlara o açıksa kapatan kanka.
Lastik. Allah Allah Allah.
Kerem çok fren, çok frenleme kanka.
<laughs> Keskin viraja Kerem daha yeni geldi. Birden frenleyince kayıyor. Biz ne yapmışız ya?
Fren, fren, fren şiddetiniz fazlaysa.
Burada ne arıyoruz biz ya? Yola bak. Yola bak.
Evet arkadaşlar şöyle gösterelim.
Aynen. Biraz fazla verdik herhalde.
Allah. Gayet güzel bir yermiş. Biz de yeni keşfettik.
Kanka, kanka direkt lambaları kapatın ya, sabah ya bir şey olmuyor.
Kayıyor tır ya. Bir kenarda şey yok mu? Ha tamam.
Bir şey olmuyor mu? Tamam.
Çekemeyelim.
Kick yemiyorsak kapatalım. Rahatsız ediyor ya gündüz yandığı zaman.
Gözünüz dikkat etsin. Kenarda birden gelirse ne?
Kenar.
on
Allah Allah Allah
Hadi
beş saniye falan
Allah.
Yusuf, hadi Yusuf.
filan.
Hadi.
Sen geç Sado, dur. Ben durayım şurada. Ben en arkadan geleyim.
Allah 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 yanıyor. Heh.
Hadi bakalım.
Berk'in önüne geçeyim mi Kerem, senin de mi arkana geçeyim?
Yusuf düşeceksin düşeceksin. Önüme geç, önüme geç.
İyi hadi.
Devam et önüm, önümden devam et.
Çıkabilirsen.
Evet.
Ben çıkacağım. Dur. Çıktım çıktım çıktım. Ha tamam eyvallah.
Hadi bakalım. Beyler az bekleyin. Geliyoruz. Şurada da bir tane şirket var sağ üstte.
Tamam.
Keskin viraj ver Kerem, dikkat et, çok hızlı gelme.
Ağır gelin, ağır gelin.
Gayet güzel lastik sesleri falan. Ağır gelin diyorlar.
Aynen.
Gidişlere bak şunların.
Aynen yetişemiyoruz ki bunlara. <laughs> Tam gaz gidiyoruz, yetişemiyoruz. Kerem burası da bayağı keskin, dikkat et.
Ağır, ağır.
Evet. Allah Allah Allah. Şöyle bakayım.
Belki ben ağır
Tamam. Ben onu zaten seni takip ediyorum.
Karşıdan tır geliyor, dikkat et Kerem, frene basacağım. Beklesin biraz.
Ben hızlı sabitlerim, altmışa gidiyorum.
Bekledi değil mi Kerem sen de?
Bekledi bekledi. Hadi bakalım.
Kar modu olunca değişik geliyor ya, böyle yerde kar yok, havada yağ yok.
Evet.
Aynen. Cama da yapışsaymış bari bu kar yaptıkları şey.
Hadi Yusuf bas ya.
Basıyorum da kayıp da gebermeyelim diye fazla.
Hızımı yapıyorum.
Şey yapmıyorum.
Kanka asfalt burası, bir şey olmaz. Aa şeye çıktı.
Ha şimdi
Belki geliyor.
<laughs> Evet. Toprak yola çıktık şimdi.
kayıyor abi, dikkat.
Oo, bunlar, bunlar daha yeni çıkmış toprağa lan.
Ya bastınız gittiniz, ne yapalım?
Devam edin.
<laughs> Yürü Sado.
Eee.
Berk ne yapıyorsun Berk?
Saadettin devam et.
Yol ver.
Ya
Sado yürü artık ya, yavaşlattın bizi.
Yol
Hadi bakalım. Daha maden yoluna ilk gireceğiz. Nasıl bir şey bilmiyoruz yani. Biz de vid-
Değişik bir yol. Biraz dar ama dikkat etmemiz lazım.
Ee,
Bir takılmak demek. Ben en arkadan gideyim. Takılırsam sizi tıkamayın.
aynen kanka. Biz de daha videoda yeni keşfedeceğiz.
Sen beni köprüye girerken geç. Kerem yavaşla.
yavaş.
Ters fren yapabilirim de arada bir.
Arada bir mi?
Evet. Kerem
Kerem dorseni
Her hareketi fren.
sen burada beni geç kanka.
bırak kanka.
Dorseni bırak, geç şuradan sola.
Diyorum bekleyen
Tren yoluna.
Şimdi bekle kanka, dorsemi hemen bırakayım şuradan.
Yukarıda beklerim ben tünelin girişinde.
Park et.
Ondan sonra burada takılırız ya boş yere girken.
Hadi. Hadi bakalım.
Arkadaşlar Kirkenes'ten daha güzel diyor Saadettin ama bilmiyorum. Gizli bir yol bu arada.
Geç Kerem.
Haritada görünmüyor. Ha, geçeyim dur.
Ben takılırsam seni tıkamayın.
Bu şey
Kenarda yapmayın, dikkat edin dostlarınız yok.
gayet sakin gideceğiz. Gördüğünüz gibi tünelden gidiyoruz.
Yavaş gidin isterseniz bayağı bir. Kafamızı takmayalım bir yere.
Darlanmayın da.
Saadettin yavaş. Kerem sen de yavaşla, arkamdasın.
Sana mı çarptım?
Ne ara fark
Allah.
Bilmiyorum.
açtınız ya o kadar.
Düşünsenize G T A'daki bir tane tren
Arkadaşlar G T A'daki şu gizli şeyler gibi ha. Madenler gibi. Bildiğiniz.
Yalnız bayağı dar. Bir şey diyeceğim.
Bir sorayım.
Aa, soldaki yola
Sado sola giden bir yol var şurada.
Yok kanka ya, sağa gidelim.
Tren yolu değil orası.
Yavaş
Durun ben.
Pardon.
Yusuf, ne yapıyorsun?
bakayım bir ya, sağda ne var?
Pardon.
Tamam olmadı geri dönelim.
Orası.
Aa, sağdan yol gidiyor.
Sağda tren yolu gidiyor. Bak sol ana yola çabuk çıkıyor.
Bakalım devam et.
Sağ taraf uzun sürüyor. Bakayım bir saniye, bekleyin bir.
Evet arkadaşlar Yusuf'u
Ben devam ben.
İlerlemeyin.
bizi aydınlattığı için Yusuf'u tebrik ediyoruz.
Evet, sağdan gidiyoruz beyler.
Devam et.
Evet sağdan devam ediyoruz. Bu arada yavaş
Doğru bilmişim.
Ne ara gittiniz ya?
gidin. Allah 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 Allah.
Beni hiç beklemiyorsunuz ya.
Oo, burası bayağı dar.
Evet.
Ben size yardımcı oldum, kaldım yerde.
Evet bayağı dar.
Ama yol beğenir.
Nereye gidiyor Saadettin?
Arkadaşlar gayet güzel bir yolmuş bu arada.
Benim videoda da girelim buraya, hatırlatın bana.
Burada lan Haçlı simgesi var bak.
Aynen, haç simgesi var.
Ama
Evet.
adamlar
Yani şöyle hafif yavaşlasanız tamam.
Bu adam ne yapıyor lan burada?
Oha burada su var lan.
e, dua ediyor.
Allah Allah.
Aynen, o da keşfediyor buraları.
O da köyün delisi herhalde.
Mağaranın delisi.
Maden yolu değil de bu mağara yolu bildiğiniz.
Tren yolu ya. Tren gelse ne yapacağız biz burada?
Yoktur ki.
Tabii gibi tren olsa var ya.
Hemen gelişe bak oğlum, sakin ol.
<laughs> Biraz.
Kerem'e bakıyorum yavaşlamış, bakıyorum uçmuş.
O bana göre geliyor da ben de Saadettin'e göre gidiyorum.
Kanka zaten merak etmeyin.
Oy ne biçim darmış lan bura.
Zaten yola sığmaz zaman çat çut her tarafa çarpıyor. Bir şekilde yola sokuyor seni.
Aynen. Ama işte yan dönerse o sıkıntı. Bir daha düzelemeyiz.
Ben şu an bir kere çarptım la.
Onun için öndekiler dikkat etsin.
Ben beş altı kere çarptım herhalde.
Gözlerini karıştıramam. Biliyor musunuz şu kar insanın?
Evet.
Çok kötü oldu.
Lan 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 Saadettin, Saadettin. Kerem yavaş yavaş da.
Ama oğlum lan.
Aa, aa!
Hayır.
<laughs> Ne oldu lan?
<laughs>
Oh. <laughs> Eyvallah.
Nefesi.
Sağ, Berk çarptım.
Saadettin kanka önüne ben geçeyim diyeceğim de.
Nasıl geçeceğim burada?
Geçemezsin burada.
Geçemiyoruz işte.
Neyse sakin sürün ya. Yavaş yavaş gidelim.
Aynen şöyle yavaş yavaş.
Ya inşallah askıya falan almaz buralarda ya.
Ağır ağır. İşte onun için dikkatli gidin. Çok yavaş bir şekilde.
Aa.
Aa bak burada biraz patinaj etti.
Ha, bura ne lan?
Hızlanın hızlanın, patinaj ediyor, çıkmıyor.
Lan bir dur, bu ne? Sığmıyor tır.
Nereye çıktı lan? Aa, yola çıktı.
Anam bu ne lan?
Hop.
Aa ben hiç sürtmeden girdim lan.
Ve dur, ah dur Berk. Nereye geldik lan?
Biz nereye geldik şimdi?
Videonun kapak fotoğrafı burada çıkar, çok güzel.
Aynen.
Evet, videonun fotoğrafını buradan mı çeksek?
Ama arkamızı farklı şeye yaslamamız lazım.
Berk biraz geri kanka, şu önümüzdeki tabela kapatmasın, fotoğrafı burada çekelim.
Duvara değil.
Anlamadım kanka.
Bakın az daha gel kanka.
Geri gel geri, tabela kapatıyor önümüzdeki tabela.
Tabela önümüzü kapatır. Gerideki duvara yaslan.
Aynen. Geri gel.
Ben biraz yanaşayım Kerem'e. Aynen yok Kerem.
Sıfıra sıfır yana. Yusuf sen Kerem biraz daha geç kanka, daha güzel görünür.
Kerem yanaşacak mı daha fazla? Yanaşmayacak herhalde.
Tamam, iyi böyle. Ben yanaştım. Sen de gel.
Az geç Kerem, çok az geç.
Yusuf öyle bir yanaşma şekli var mı acaba?
Nasıl oldu?
Tamam, konuşmayın, fotoğrafı çekin.
Tamam hadi bakalım.
Işıkları açın.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi burada videonun fotoğrafını da burada çekiyoruz bu arada.
Tamam çektim.
<laughs>
Şimdi ne yapacağız? Aa, şu dorseyi alıp gidelim birimiz ya geri.
Hadi şimdi de gideceğiz. Burada bir ağaç bir yol yol varmış burada zaten.
Evet, geri gel.
Yol var da nereden işte onu bulamadım.
Lan ben bir çıkalım, olmadı geri döneriz ileride.
Ha varmış.
Hadi devam edelim ya.
Beyler bir bekleyin, farları bir kapatayım. Çok göz alıyor yoksa. Şu ön tepe falan hepsini kapatın da birilerinin gözlerini alma.
Tamam hadi gidelim. Ya burası bu arada bura şeymiş. E,
Aa adam bizi bekliyor, yürü yürü.
maden şeymiş. Aa Saadettin o değil de biz boşuna dolanmışız.
Ne oldu?
Aynen.
Niye, ne oldu?
Aynen. Aynı yere çıktık.
Geldiğimiz yola aynı yere çıktık.
Ha, bilmiyorum ki, bak yolda yeni keşfediyor işte.
<laughs> Evet arkadaşlar. Gidelim. Gayet güzel arkadaşlar. Burada kar da var yani oyun kendiliğinden kar var burada.
Evet. Kış moduna neyin gerek gerek gelin burada gezin işte.
Karşıda adam var, ağır ağır gidin.
Ağır ağır gidiyorsun, gidin diyorsunuz, yetişemiyorum size.
Adam bize yol vereceğim diye uçacak.
Aynen.
Bir gidelim bakalım rast.
Bugün bize herkes nedense bir yol verme derdinde ya.
Hadi bakalım Saadettin, bas bakalım ne varmış. Az gezelim ya. Keşfedelim burayı. Zaten çok büyük bir yer değil benim galiba. <clears throat>
Neyse bana da çekelim bir gün burayı. Yarın ya da ben ilk zaten bir şey çekeceğim. bir kırk modunu. Sen çekeceksin mi kanka bir kırkın betasını? Nasıl bir şey olduğunu.
Çekerim. Ben hiç girmedim ki, ben bakarım ona ya.
Onda betayı ama multiplayer yok.
Normalden değil mi?
Normal şeyde çekeceksin.
Aynen aynen, onu biliyorum, onu hallederim.
Ya bastınız gittiniz ha.
Betasını da çekerim arkadaşlar. bir kırk e, güncellemesi geldi. Onu da e, çekeceğim E T S'de. Bu şekilde Saadettin'i takip ediyoruz.
Lan ne yapıyorsunuz siz?
Şehir içine dolanıyor işte.
Gel gel gelin. Gel. Ne tarafa döneceğiniz? Sola mı sağa mı sonra?
Evet, işte. Orada yukarı tepeye çıkaralım.
Allah Allah, Saadettin nereleri gezdiriyorsun?
Hadi gel.
Tırla piyasa yapıyoruz.
<laughs> Mahallede.
Beni bekleyin sen, ben dönüp geleyim.
Aynen, mahallede tırla piyasa yapıyoruz.
Hadi. Ben de geleyim durun. Ben burada kaldım.
Saadettin buranın uzun bir yolu yok mu ya? Oraya götürsene bizi biraz.
Kanka bilmiyorum valla, ben videoda buldum bunu.
Ee. <clears throat> e,
Gizli yol olduğu için bazı böyle map'te şey olmuyor, yol simgesi olmayan yollar var bayağı.
Aynen aynen.
Aynen kendim buraya.
Map'te yol simgesinin gösterilmediği bir sürü yol var. Mesela bak sağ tarafta vardı bir tane.
Gidelim.
Ufak bir yol kanka, ma
Güzele benziyor yalnız o. Ha kısa ama herhalde.
kısa madene çıkıyor. Oraya şeye çıkıyor, iş yerine çıkıyor. Şirkete.
Aynen fark ettim sonra.
Yalnız bir kırkın ışık yansımaları güzel olmuş. Geceleyin videosunu çekerseniz daha güzel olur bence.
Lan benim tırın önünü görüyor musun?
Yo, görmüyorum şu anda.
Yok yok. Şey diyor. D L C var mı sende Volvo D L C?
Var.
Hayır, şu an önümde ilk tabelayla gidiyorum.
Ha.
Adam geliyor bura.
Harbi mi?
Dikkat edin.
Ya çok hızlı gidiyorsunuz ha.
Allah ne verdiyse yapıştırıyoruz ya.
Ben kaldım burada.
Hadi bakalım. Saadettin şeye tırman bakalım tepeye. Sado ne yapıyorsun Sado?
Allah.
<laughs> Karlara kanka zıplıyor.
Arkadaşlar ben saplandım.
Nereye?
Nereye saplandın?
<laughs> Gel.
Vurayım mı?
Kanka önümde tabela var.
F yedi çek zaten geldik.
Önümü görmüyordum.
Aa, ta oraya nasıl saplandın lan? Oraya nasıl girdin?
Arkadaşlar bakın.
Ay önümde tabela var.
Sağımız solumuz deniz.
Göremedim.
Şu şekilde.
Ha. O, o bırakamıyor musun o tabelayı?
Saadettin'in çıktığı yer.
Ben şeye gideyim,
Şimdi
Modifiye ile mi koydun?
bırakamıyorum.
oraya çıkıyoruz.
Ha.
Bize vakit kaybetmeden çıkalım.
Kerem burada kara saplama.
Tamam kankacığım, geliyorum. Berk çıktın mı?
F yedi çektim.
Tamam.
Yakından zaten.
E sen zaten F yedi çek, direkt önümüze geleceksin kısa yoldan.
Yok kanka aşağıdaki yere gidecek herhalde. Allah.
Evet, efsane yanlıyor bu arada.
Siz neredesiniz?
Tepeye çıktıkça kar çoğalıyor.
Yukarıdaki tamir yerindeyiz.
Aa, gördüm. Evet, ben önünüze çıkıyorum.
Kerem buradan geri inelim. Şu otele inelim. Videon kaç dakika?
Oo, yanlaya yanlaya çıkıyoruz ha.
Oo, burada da yol var. Gelin.
Daha var kanka videonun bitmesi. yirmi dakikaya kadar var.
Hayır, buradan gelmez.
Oo, daha on dakika mı oldu video?
Sola dön, sola dön.
He, on on beş dakika oldu galiba.
Ben niye bu kadar geride kaldım ya?
Aa, buradan gelin böyle gidelim. Bu nereye gidiyor bu yol? Saadettin bura böyle çıkıyor ileride bayağı ya.
Çıkıyor çıkıyor çıkıyor.
Kanka ya.
Kar gösteriyor ama dikkat edin.
Hadi bakalım gelin. Ne ara geldiniz Berk?
Berk
Tır,
Ben hızlıyım.
zaten buradaydı.
tır patinaj ediyor bu arada.
Aynen. Dikkat edin bak.
Allah çok keskin, çok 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 keskin.
Dorsemiz de yok. Aha. Dikkat edin dedik.
Saplanmayın.
Yusuf senin daha gitmez. Sende Goodyear falan yok değil mi?
Yok. Hadi.
Michelin falan.
Yok.
O zaman sen burada iyi.
Michelin iyi gidiyorum ama değil mi yine de?
Dur bir dakika, tırı durdurayım bakalım bir.
Hmm.
Kalkacak mı?
Kurner'le gidiyorum ben, Kurner.
Kalkıyor kalk Kerem sarıyor sarıyor.
Durunca zor kalkıyor yalnız benimki bayağı.
Acayip güzel patinaj ediyor bu arada <laughs> arkadaşlar. Daha bizde Michelin şeyleri falan var.
Aynen.
Saadettin ne yapıyor Saadettin?
Sado geberdi.
Oo oğlum olduğu yerde yanlıyor tır.
Saadettin bir şeyler deniyor.
Çok güzel. Hadi çıkalım bakalım. Aa, niye motor arızası verdi lan? Ne kadar ki? yüzde on sekiz.
<laughs> Çok fazla yanladım.
yüzde on sekiz hasar. Çok keskin viraj var beyler gene. Yavaşlayın. Evet. Dağa tırmanıyoruz bildiğiniz.
Sado gelebiliyor musun kanka?
Geliyorum geliyorum.
Ee,
Ta aşağıda kalmışsın ya. Bekleyelim mi?
Yo gelirim.
evet şey bitti. Bura şeye çıktı.
Orası o bittiyse geri dönüp aşağıda otel var, oraya girelim.
Yol bitti. Gelme Sado, gelme.
Bir oraya bakalım.
Kanka bakalım ya, dur burada bir şey var.
Aşağı gelin diyor.
Bakın arkadaşlar şeyi filan, efektler filan efsane olmuş bu arada.
Efektlere bak.
Oo, efekte bak.
Kim çarptı lan?
Kanka niye öyle durdun?
Dönecektim kanka.
Oha, efekte bak be. Görünmüyor ortalık.
Evet.
Aa buradan yol gidiyor.
Bir bak bakalım orada bir şey var mı?
Gel gel be Sado, yukarı gel.
Yok.
Etrafından dolanırsak belki gider belki.
Arkadaşlar efektleri filan bayağı güzel yapmışlar bu arada bu adayı.
Aşağı yanlıya yanlıya otele girelim.
Güzel bir ada olmuş.
Burada farklı bir otel var herhalde. Hani.
Allah Allah.
Bakayım da ben.
Bak bakalım.
Arkadaşlar burada bir şey yok da. Oo bu adamların durduğu yer nasıl öyle kalabalık ya?
Bilmiyorum ki.
Nerede duruyorlar da?
Allah Allah duramıyorum.
Aynı bizim yolda herhalde.
Aşağı madende işte, madende.
Berk şuradan dön.
Ya keşke buralar böyle upuzun bir yol falan olsaymıştı ya bu. Karlı marlı.
Berk'in bir yolu var öyle. Onda başka video çeker.
Nerede o, o kar modu yüklüyken ama.
Gerek işte ki.
Kerem yavaş kanka.
Furkan kendi de karlı diye biliyorum ben.
Allah Allah.
Aynen.
Değilse yine yıkarmadan atar yine çıkar ya.
He, kar modunu yük.
Masa üstüne zaten direkt.
Kar modunu yükleriz. Evet arkadaşlar kar modunu da yük, yükleriz.
Berk kanka yavaş gel.
O, o şekilde de video çekeriz. Kar modumuz da var elimizde.
Şuraya geldikten sonra kar moduna gerek kalmıyor ki.
Daha önceden kar modu vardı, artık sıkılmıştık. Her yer bembeyaz bembeyaz falan diye.
Yüz abla gel.
Aynen, çok kayıyor bak.
Kaldırmıştık. Çok kayıyordu bir de artık.
Farlarınız açıksa kapatabilirsiniz, bir şey demiyor hala.
Atınca güzel olurdu ama yine Kerem.
He?
Fizik modu var ya, ondan çok iyi.
Ya fizik modu da var arkadaşlar. Fizik modundan dolayı da ee, çok güzel, çok kayıyor. Ama kayması bir yandan da güzel oluyor.
Fizik modunu indirmesek de olur aslında, biliyor musunuz?
Yanlıyoruz biz.
O zaman güzel olur bence.
Yok, ben fizik moduyla oynayacağım ya. Güzel oluyor.
Bende iki tane fizik modu var. Bir ultra, bir de normal. İkinciyi takınca çok kayıyor ikinci fiziği açınca.
Evet.
Kerem hiç acımıyor. Benim lastikler yazlık lastik. Bende kışlık yok. Basamıyorum Kerem kadar ben.
Ee, benim tır gidiyor ya.
Senin tırın şey değil, lastikleri iyi ya. Sizde şimdi L C var, bende yok. Benimki orijinal lastikleri.
Ee,
Ben bastım ya kayıyor direkt. Şey yapmıyor, acımıyor.
öyle almıştım ben ya lastik D L C'sini.
Yol ver Yusuf.
Dur, dur çekileceğim kanka. Al.
Ya burada güzel var.
Eyvallah.
Videonu bitireceksen burada bitirebilirsin.
Geliyorum kanka, dur daha bitirmeyeceğim videoyu. Az daha gezeyim şuraları filan. Allah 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 devriliyor. Arkadaşlar bakın buralar filan gayet e, güzel olmuş. Allah Allah.
Nerede kanka, nerede kaldın lan?
Aa, uçak varmış lan burada. Uçak filan var burada. Oo beyler gelin gelin bak uçağın pilotlarına bir bakın Allah'ınızı severseniz.
Oo iyi. Bakayım.
Çok gerçekçi değil mi? <laughs>
Acayip.
<laughs>
<laughs>
Acayip gerçekçiymiş ya. Yusuf ne yapıyorsun?
Kerem kafayı tokuşturdun. <laughs> Niye tokuşuyorsun Kerem benimle? Lan.
Ya bu, burası bir nevi madenler.
Lan.
Ne yapıyorsun lan? <laughs> Manyak.
<laughs> Ne yaptın lan?
Selamun aleyküm. <laughs>
Hadi tırları yetiştirelim. Scania mı şey mi, Volvo mu?
Hadi gel.
Dur oğlum, benim tır çalışmıyor.
Sado bizde. Sado gel.
Ha. Gel.
Sado gel kanka.
Hadi bakalım. Ben gazı kökledim şu anda. Patinaj ediyor benimki.
Sado.
Ben de kökledim. Benimki de patinaj ediyor.
Bana yana fotoğraf çekiyorum. Çekil çekil, fotoğraf çekiyor.
Ha.
Tamam yeter.
Ay sen frene mi basıyorsun?
Yo, frene basmıyorum ki.
Şu destek kuvvet ekibi geliyor.
Kamil boşta duruyor. İtilmiyor mu? Oğlum araya sıkıştırmayın lan.
Ay Yusuf.
<laughs> Sado da arkada yetişiyor.
Takla atarız.
Yusuf araya sıkıştırma, bir çekil be.
Sado çekil.
Geri kaç Yusuf. Ha. Yok kanka.
Yok itişmiyor.
Bir şey yaramıyor.
Tırlar birbirini ittirmiyor. Denemiş olduk. Ne yapıyorsun ey?
Hadi.
Aa, aşağıda uçak pisti var. Hadi uçak pistine gidelim.
Aa gelin.
Bana bakın bana, ben burada kaldım.
Hadi uçak pistine gidelim. Bizde de harita buraya yeni geldik.
Ya.
Kal orada geber.
<laughs> Paten çekiyor anca benimki şu an.
Lan Kerem.
Biz de bu haritaya daha yeni geldik. Bakalım keşf keşfediyoruz.
Uçak pisti nerede la?
Allah Allah. Oh, wow.
Ne ara gittiniz la ta oraya? Tır durmuyor.
Berk'e bak ya, dağdan indi.
Uçak pistine girebiliyoruz mu ki?
Ben de öyle yapacağım da benim.
Sol yap, belki gireriz. Benim tır istop ediyor ya fren yapınca. Giriliyor ama.
Nerede burası? Uçak pisti.
Buradan giriliyor kanka. Siz nereye gittiniz? Uçak pistine buradan giriş var benim yanımda.
Hani?
Nereymiş ora?
Ben buradan direkt aşağı dağda inersem gireriz kanka.
Oo. Oğlum çok güzelmiş lan bu harita. Map'in burası çok güzelmiş.
İnebildiniz mi, inemediniz değil mi?
Yo, bulamadım da giriş.
Abi ben geldim ya uçak pistine.
Gelin yanıma. Benim yanıma gelin, benim yanımda giriş var.
Yo, içine giremedim ben.
Ben şuradan kurtulabilsem gireceğim de.
Aa gel gel. Buldum ben.
O mavi nokta sensin herhalde.
Ben de buldum. Eee, ben de buldum.
Ben buldum Kerem gel. Eğer giriyorsa.
Ben içerideyim ki, sen neredesin?
Girdi mi?
Oo, sen uğraşıyorsun daha orada. <laughs> Bakalım bunun pilotu var mı?
Ben asılı kaldım ya.
Buna pilot koymamışlar. Hadi gel Berk, Scania ile Volvo'ya kapışma yapalım.
Uçak yok mu ya? Tamam gel. G T A'da hissettim kendimi.
<laughs> Aynen. Tam böyle kafa kafaya sıfır yap Berk. Gel. Tamam. Gel bu ayara.
Dur geliyorum abi.
Az daha geri gel. Tamam.
Tamam.
Hadi. Bir.
Kornada başlıyoruz.
Tamam. Elf.
Üçüncü kornada.
Tamam. Dur, gitti benim tırı.
Ben burada asılı kaldım ya.
Lan motor arızası verdi.
<laughs> Dur bir daha, bir daha gel.
<laughs>
Bekle.
Çalışmıyor araba. Ha çalıştı.
Allah Allah.
Aha uçak.
Aa, uçak kalktı tepemize.
Kerem tam üstünden geçti ha.
Vallahi tam üstümden uçak geçti.
Uçak mı iniyor la?
Evet, uçak geçti üstümden. Uçak pistini biz de şey yapıyoruz.
Ben göremiyorum.
Tam şey yapmayalım uçağa. Kafa kafaya girmeyin.
Harbi lan, acaba oluyor mudur öyle bir şey? Berk tamam, say kornayı.
Tamam tam ayarlı kanka.
Ne yapıyorsunuz lan? Ben başlatıyorum. bir, iki, üç başla. Başlamış zaten.
Oo, Scania tokatlıyor.
Ben finişte bekliyorum. Bakalım kimin bitireceğini göreceğim.
Hadi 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 hadi. Hadi Scania hadi oğlum. Allah, Volvo geçiyor.
Karşıdaki demire ilk yetişen kazanır. Bekliyorum bak.
Önüme kırma lan Berk, ne yapıyorsun?
Berk birinci geliyor. Volvo kazanıyor.
Arkadaşlar Volvo
Volvo birinci ve Volvo kazandı. Demire giriyor şimdi de <laughs> girmedi.
İn bakayım aşağı, iniyor mu?
Ne yapıyorsun lan?
Nesi lazım?
Evet arkadaşlar yüzde yüz hasar.
Aşağıda neler var bakayım. Aşağıda yol var.
Buraya nereden girdiniz?
Sado sen F yedi mi çektin?
Geldiğimiz yol kanka burası.
Geldiğimiz yol mu?
Tamam, yoldan.
Aynen.
Evet arkadaşlar motor arızası.
Sado ben sana yolu tarif edeyim. Sado yukarıdan giriş var.
yüzde yüz arıza. <laughs>
Bak Sado. Neredesin sen? Geri dön kanka.
Evet arkadaşlar, e, videomuzu burada bitirelim.
Benim olduğum yere gel yukarıya.
En sonunda Volvo ile Scania'yı yarıştırdık.
Oradan giriş var.
Scania, Volvo Scania'dan daha iyi.
Bakayım ileriye de. Aa burada da var Sado, gel gel.
Kalkışta Scania iyi kalktı ama Volvo sonradan tokatladı.
Arkada varmış gel.
Çabuk hızlandı. Ee, evet arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Ee, Yusuf'un kanalını ve Kepçe kanalımı da e, açıklamaya bırakacağım. Abone olursanız e, sevinirim. Görüşmek üzere arkadaşlar, takipte kalın.